Ertelendi ve ne dedi Mehmet Şimşek bu paketle ilgili olarak da biz bir kuruş bile aslında bütçeye aktarım yapmayacağız dedi.
Evet, selam canlar. Bugün yeni bir gün. Günlerden çarşamba. Teyzem kahvaltısını yaptı, yatıyor şimdi.
Şimdi bakın yine de yetiremediğimiz bir yerdeyiz. Önce vergi paketinin nasıl geri çekildiği, mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda nasıl karşılandığı ya da muhalefetin, CHP'nin nasıl karşıladığı ama AK Parti'nin açıklama yapmaktan kaçındığı, onu bir izleyelim.
Ben de oturmuşum yanında koltukta böyle bekliyorum. Bu da teyzemin terliği. Bekliyorum. Belki eniştem falan gelir birazdan.
Sonrasında saniyede, dakikada, saatte, günde, yılda, ayda dünyanın vergisini veriyoruz da neye kime yediremiyoruz onu görelim.
Dışarı çıkacağım ama birilerinin gelmesini bekliyorum.
Kredi kartından kendini döndürmeye muhtaç 2 milyon lira, saatte 1 milyar lira ama son derece
Üçü bir arada kahve koydum. Teyzem yatıyor diye yavaş konuşuyorum. Dedim ki kahvemi buraya da getirdim. Üçü bir arada içiyorum. Teyzemin gelini kettle da getirdi. Hep sıcak suyum olsun diye. Hep. <laughs> Hep sıcak suyum olsun diye. İşte canım istedikçe kahvemi içiyorum. Bu hastane aslında yeni hastane. Fazla eski değil benim bildiğim. Yani bilemediniz belki herhalde bir 10 senelik vardır yoktur diye düşünüyorum. Ama çabuk eskimiş ve bakımsız kalmış maalesef. Yazık. Yani devlet hastanesi daha sanki böyle temiz düzgün olması lazımdı. Ama maalesef. Camların haline baksanıza. Bazı yataklar kırık. Tuvaletler, lavabolar leş gibi. Yani neyse, kettle kaynadı. Eniştemi bekliyorum. Eniştem gelirse dışarı çıkacağım işte. Biraz hava alacağım sonra ya da belki eve gideceğim. Biraz dinleneceğim. Üstümü başımı değiştireceğim. Eniştem gündüz kalacak. Ben yine akşam geleceğim. Öyle düşündük. Çünkü burada malum rahat yatılmıyor. Hemşire bir tam dalıyorsun için gidiyor, hemşire geliyor. Bir de gözüm teyzemin üstünde. O yüzden bazen öksürük krizleri tutuyor. Kendime çevirmiyorum. Kendime de çevireyim. Şu şiş yüzümü görün.
Mecbur şey yapıyorum. Yani uyuyamıyorum daha rahat. Teyzemin öksürük krizi tutuyor ya. O yüzden böyle tam şey yapamıyorum. Böyle içim geçiyor sadece. Eve gidince birazcık uyurum inşallah. Bir tane de ilaç alayım şimdi. Allah, anlamıyorum. İngiltere'de böyle hasta olmuyorum. Yazın Türkiye'ye gelince nezle grip oluyorum. Çok saçma bir şey. Evet, ben eve geldim canlar. Çok oldu geleli de ancak kamerayı elime alabildim. Teyzemin evindeyim. <coughs> Gündüz gelini kaldı. Akşam da eniştem kalacak yanında. Ben de birazcık dinleneceğim. Yine hava değişimi oldu. Yine hasta oldum. İlaç falan aldım. Bir de teyzemgilde özel bir karışım yağ var. Ondan içtim. Toparlayayım diye kendime. Şu anda terliyorum. Malum hava da sıcak zaten. Dedim madem evdeyim birazcık evi de toparlayayım. Ay sandalyeleri unuttum. Şu teyzemin hünerli kızı var ya. Şunu açtım. Şimdi bulaşık makinesini de boşaltıyorum. Kirlileri koyacağım. Dışarıda da inşaat var. Acayip gürültülü. Saatlerdir o şeyle uğraşıyorlar ama ben o kadar yorgun ve uykusuz olduğum için hiç tınlamadım vallahi, uyumuşum. O sesle uyumuşum yani. Saatlerdir şey yapıyorlar. Yol için mi, ev için mi bilmiyorum. Bakın. Şurada bir şeyler yapıyorlar da kenarı göremiyorum. Ha. Çamaşırımı yıkadım, serdim. Ha, teyzem de çok şükür biraz daha iyi. Tek problem oksijen. Oksijensiz pek uzun süre duramıyor. İnşallah onu eniştem ayarlayacak. Oksijen bakıyorlar. Şöyle yapsam beni görür müsünüz? Karanlık oluyor ama. Ha, şöyle yapsam. Aynen. Şuranın ışıklarını da açayım.
Arka kamerayı koysam çünkü ne çektiğimi göremeyeceğim. Böyle yapayım. Ben de anlamıyorum yani. Geçen geldiğim zaman da hasta oldum. Şimdi de hasta oldum ama zamansız oldum yani. Teyzeme rahat rahat bakamayacağım da. Neyse 3 gün, 3 gün mü? Pazartesi, bugün çarşamba galiba. Yanında durdum. Kendimi toparlarsam inşallah yarın da gidip yanında duracağım. Dedim evdeyken şu bulaşıkları yerleştireyim. Yerlerine de pek bilmiyorum. Baka baka yapacağım artık. Tabakları, raflara. İnşallah eğer her şey yolunda giderse teyzemi cuma günü taburcu edecekler ama oksijenle. Eniştem işte dediğim gibi oksijen ayarlayacak. Ayarladı daha doğrusu. Bir tane servise verdiler. O inşallah olunca şey olacak. Teyzem eve gelecek. Evi çok özledi çünkü. Yani bakalım inşallah böyle devam ederse çıkar. Eve gelir. Teyzem olmadan evin tadı yok. İşin açıkçası yani yeri çok belli oluyor. Şu süpürge de ayağımın altında dolanayım. Şimdi bakalım. Neredeymiş? Aziz Allah. Aziz Allah ya Rabbim. Sen bu ezan hürmetine teyzeme şifa ver. Bütün hastalara şifa ver ya Rabbim. Kimseyi hastanelere düşürme ya Rabbim. Hastanenin de eksikliğini vermesin tabii ki. Allah hem düşürmesin hem de eksikliğini vermesin. Ay inşallah sesim geliyordur size. Bunlar nereye? Bu bence teyzemin tabağı değil. Şunu şuraya koyayım. Farklı çünkü belki kızınındır. Ha yok, teyzeminmiş. Şimdi bunu koyayım. Şunu şuraya.
Bismillah. Boyda yok ki. Ay. Kız ayağına niye takılıyorsun kız? Neyse arkadaşlar. Şunları halledeyim. Sonra inşallah açarım. Ay nasıl terledim. İnşallah bu terle atarım soğuk algınlığını. Vallahi o eniştemdeki karışım çok iyi. Onu içer içmez nefesim iyice açıldı yani. Şu vücudum, kemiklerim ağrıyor. O da geçerse, şu burun akıntım falan da giderse süper olacak. İnşallah. Şu tarafları da koyayım. Heh, vallahi kırıyorduk tabağı. Kırılmadı ama. Hadi bakalım. Mutfağı toparladım. Ocağı falan da sildim. Kahvemi de içtim. Aha burada bardağım. Onu yıkamadım daha. Şimdi teyzemin kızı yemeğe çağırdı. Aşağı ineceğim. Yemeğimi yiyeceğim. Videoda paylaştım. İnşallah izlenilir. Geç paylaştım çünkü. Normalde 8'i bulmazdı videom ama bugün geç oldu birazcık. Bakalım artık şansıma. Bu aralar biraz beni idare edin. <laughs> Birazcık karışık oluyor videolarım. Saatleri uymuyor ama bildirim zillerinizi açarsanız bildirim geldiği zaman izlersiniz inşallah. Bir de bilmiyorum bende olur mu olmaz mı? Türkiye'deki arkadaşlar için var da bize oluyor mu bilmiyorum. Şu HiPay uygulaması var. Videolara puan veriyorsunuz. Eğer benim videoma da oluyorsa sizden ricam, ben Türkiye'deyken onu yapabilir misiniz? Böyle yorumun birine galiba tıklanıyor. 3 nokta var sağ tarafta. Oradan videolara puan veriyorsunuz. Eğer olursa benim videoma, kanalıma da yaparsanız mutlu olurum. Çünkü benimki yurt dışı hesabı olduğu için, kanalı olduğu için, yani orada açtığım için daha doğrusu olmuyor. Ben de mesela yurt dışındayken Türkiye'deki arkadaşlara hiç puan veremiyorum. Olmuyor. Ama Türkiye'ye geldikten sonra Bir iki arkadaşın videosuna puan verdim, oldu. Onu denedim, yaptım yani. Ben başkasına yapınca oluyor. Türkiye'deyim çünkü. İngiltere'de çünkü o uygulama yok. İnşallah oraya da gelir. Böyle Happy uygulamasıyla, puanıyla o kanal önlere çıkıyor. Video önlere çıkıyor. Sizden ricam eğer benim kanalıma da oluyorsa, videolarıma da oluyorsa yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi ben dayızamın kızına gidiyorum. Orada yemeğimi yiyeyim. Sonra gelip duş alacağım. Daha duş almadım çünkü. Duş alacağım. Ondan sonra inşallah bakayım. Belki teyzemin kızıyla bir tur atarız. Ondan sonra eve gelirim. Bilmiyorum. Bakalım artık. Bakın hele nasıl scooter sürüyor. Heh. Heh, yavaş. Sağını solunu bir de bilsen. Bekle, bekle, yamaç, yavaş. Yavaş aşkım. Vallahi benden iyi sürüyor gene de. Ben bile süremem yani bunu. Oh. Ay karanlık. Biz Hatice ile yemek yedik sağ olsun. Yemeğe çağırdı. Çok güzel tavuk sote, pilav, mercimek çorbası, yeşil mercimek yapmıştı dayızamın kızı. Yedik. Dedik birazcık da çıkalım, temiz hava alalım. Yürüyelim. Kaç gündür yollardayım, hastanedeyim. Biraz değişiklik olsun. Havalar hala sıcak ya, hala terliyorum.
Hadi sen bin, ben götüreyim. Bin, ileride sen süreceksin. Sen mi süreceksin? Sür hadi.
Dur şöyle dursun, çekeyim bir onu.
Hayır hayır. Bu tarafa gidiyoruz. Hadi. Tekerine bir şey mi takıldı? Tamam, yavaş gidiyor.
Gel gel bu taraftan, yanlış yöne gidiyorsun ama.
Kalk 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 kalk. Hadi bakalım, burada da arabalar geliyor. Bin.
<laughs> Yanlış, orası değil değil, gel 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 gel. Anam korktum düşecek diye.
Düşmez düşmez.
Oy. Oy.
Çocuk doğru yola geliyor. Kaldırıma <laughs> Yanlış yola gidiyor.
Hiç. Korkuları yok. Neyse hadi bakalım, çarşıda da çekerim.
Hadi sür o zaman.
Sürüyor valla maşallah. Yamaç bekle. Stop. Stop. Çocuk stopunu alacak. Bekle Yamaç bekle. Maşallah çok hareketli. Bunlar da tur şeyler. Yatlar, restoran yatları. Ne derler? Restorantlı yatlar. Öyle mi oldu? Parka geldik. Yamaç Efendi'yi getirdik ama Yamaç Efendi parktan hariç her yerde oynuyor. Baksanıza nereye gitti gene. <laughs> Hava birazcık güzel şimdi, böyle terletmiyor. Sahil tarafındayız. Ben de gideyim bari Hatice'nin yanına. Çantasını alalım. Anne.
Tamam.
Anne.
Tutuyor sadece yenge.
Anne. Yenge. Senin, evet senin. Denizin dalgaları. En sevdiğim. Denizin dalgasını dinlemek.
Ne? Evet.
Hadi gel bu taraftan. Düşme. Gel. Gel teyzem gel.
Anneciğim girilmez, girilmez. Burası sana göre bir yer değil. Çok mu güzel?
Güzel mi?
Yedin.
Zeytin değil, çilek.
Evet, bir tatlı molası.
Evet, yenge de onu yiyecek.
Bugün şeker komasına girmesek iyi. Ben ilk defa şey deneyeceğim şimdi. Soğuk baklava.
Soğuk baklava.
O gün de geldiğim gün de şey denedim. Ay adını unuttum ya.
Anne. O bizim değil, al.
Ahmet'le geldiğimizde Adana'nın meşhur bir şeyi var ya.
Şırdan.
Şırdan. Şırdan denedim. İlk defa.
Beğendin mi?
Normal bağırsak dolması gibi bir şey.
Sana sormadım yamaç.
Yalnız o biraz kuruydu.
Ben yok.
Pek şey değildi. Emine de dedi kurudur.
Ben yok, hiç yemedim. Yemeği de düşünmem.
Güzel. Sen bağırsak dolması yemiyor musun?
Ben sakatattan sadece ciğer yerim.
Aa, yo ben onu da yiyorum da. Güzeldi yani. Bunu yiyeceğim. Dur kendimi çekeyim yerken.
Dur ben çekeyim.
Ah, dur. Çeksin. Ahmet'e dedim ki o gün
Yorumla.
kız gene adını unuttum kız.
Şırdan.
Şırdan. Şırdanı yerken dedim Ahmet beni çek. Gitmiş buradan aşağıya çekmiş.
<laughs>
Yüzümü çekmemiş.
Evet, şimdi ilk tadı. Hadi bakalım.
Tadım yapıyoruz. Ben çekiyorsun.
Evet, çekiyorum. Tam çıkıyorsun şu an.
Bakalım. Soğuk baklava nasıl bir şeymiş. Çok övdüler de hiç yemedim yani.
Ben çok seviyorum, bilmiyorum.
İnşallah süt tadı kokusu gelmez.
İnşallah. Ben çok en sevdiklerimden biri.
Dondurma mı var arasında?
Hayır.
Krema mı?
Hayır.
Kaymak mı?
Hayır. Süt. Süt, kakao üstü, Antep fıstığı, bir de normal baklava. Şerbetle ıslatmıyorlar, sütle ıslatıyorlar.
Ha. Yani ne kötü ne iyi.
<laughs>
Ama yani olmasa da olur benim için.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Bir de künefe var şurada.
Beğenmedik. <laughs>
Beğenmedim. Ama illa güzeldir yani. Bunu sevenler çok da. Ama ben işte süt tadı kokusu geldiği zaman bana ben rahatsız oluyorum. Sevmiyorum.
Ben de şerbetli tatlı hiç sevmem.
Kahvede tamam içiyorum ediyorum ama orada tadı gelmiyor bana. Evet. Senin çatalın nerede? Bir tane daha çatal iste de ben bitiremem zaten.
Yamacın elinde var. Bunu da yamaç yiyor. Beğendin mi anneciğim? Bir bak bana. Güzel mi?
Mama.
<laughs> Hadi tutarken künefeyi de yorumla.
Bıçak vermediler mi ya?
Aa, burada bıçak yok.
Ben kraliyet şeyinden gelmişim ya.
<laughs> Avrupa kadını.
Kraliyet şeyinden.
Avrupa kadının hali başka.
Kibar kibar Feyzo.
<laughs>
Ben eskiden künefe sevmezdim. Sonradan yemeye başladım.
Ben bir kere burada tadına baktım. Ben şerbetli tatlı sevmiyorum. Bana hep çikolatalı sütlü olacak.
Bu güzel, hafif şerbeti ağır değil yani, rahatsız etmiyor insanı. Güzel. Şunun yemesi. Şunun yemesine bak.
Mama, mama ne yaptın mama?
Evet, kaç gündür videomun kapanışını yapmıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü böyle hemen o anda kameramı açıyorum, kapatıyorum. Yani hiç böyle kapanış yapmak, açılış yapmak o an aklıma gelmiyor inanın. Videonun devamını getirdiğimi sanıyorum ama bazen çok uzun oluyor video. Mecbur kırpmak zorunda kalıyorum. Uzun olduğu zaman yüklemede sorun oluyor. Malum internet sıkıntı. Şimdi dedim bari evdeyim. Kapanışımı da yapayım. Biraz dolandık teyzemin kızıyla. Ondan sonra teyzemin oğlunun evine gittik. Bir kahve içtik. Orada da biraz oturduk. Sonra eve geldik. Ben de videomu editledim. YouTube'a şimdi yükleniyor. O inşallah yarın paylaşırsam, yarın paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle bunu için kusura bakmayın. Açılış yapıp kapanış yapamadığım için. Yani onun için açtım da gene unuttum. Şimdi oturdum Müge ablayı izliyorum. Kaçırdığım bölümleri. Saat şu anda 2:30 sanırım. Böyle uzandığım yerde inşallah yatarım. Videomu da buradan kapatayım. Geçmiş olsun mesajlarınız için binlerce teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Rabbim kimseyi hasta etmesin, hastanelere düşürmesin. Hastalarınız varsa Rabbim onlara da şifa versin inşallah. Gerçekten hasta olmak da zor. Hastaya bakmak da zor. Yani bakmak şöyle, hani onun hasta olduğunu görüyorsunuz ya, siz de üzülüyorsunuz. Yani çaresiz kalıyorsunuz. O yönden çok zor gerçekten. Allah herkesin yardımcısı olsun. Dualarınızda bana da yer vermeyi lütfen lütfen unutmayın. Devam edin. Teyzem için dua edin. Allah için yani. Ve ben de sizler için dua ediyorum. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin dediğim gibi. İnşallah yarın ki vlogda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim ne duanız ne muradınız varsa versin. Hiçbirinizi darda bırakmasın inşallah.